Adam resmen çıktı geldi babaanne. Bu neydi şimdi?
Ne bileyim kız. Hayır olur inşallah.
Civan'a gelecek değil ya, bana geldi bence. Oğlu beni istedi, o da beni almaya geldi. Hadi gel.
Ezber mi ediyorsun, ne yapıyorsun Seher Hanım? Üç satır yazı oku oku bitiremedin ya.
Yalan. Satır satır yalan.
Ben de onu diyorum işte. Görüyorsun değil mi yüzsüz oğlunu? Utanmadan kızımı suçlamış ifadesinde. Seher Hanım sen de eline geçeni suratıma çarpmaya bayılıyorsun yani ha.
Oğlum kızını suçlamış. Sen de bu yüzden buradasın Agah Bey. Kim bilir ne paralar döktün. Onca insanı nasıl susturdun. Kendi kızını çektin kenara kurtardın. Benim oğlum bir başına kaldı ortada. Değil mi?
Sen o okuduğunu hiç anlamamışsın Seher Hanım. İstersen bir daha oku. Benim kızım o saatte evde. Bir ev dolusu şahidi var. Senin oğlunun bastığı mekanda tek başına yaptıklarını gören bir araba dolusu şahit var. Yahu o kadar insanı satın alacak para nerede bende Seher Hanım? Sen beni iflas mı ettireceksin?
Kaç şahit ne derse desin. Ben oğlumun ciğerini bilirim. Delikanlıdır, tez canlıdır. Asar keser, parlayıp söner saman alevi gibi. Ama hırsız değildir benim oğlum. Çalmaz. Senin arabanı çalmaz. Değil araba, çöp çalmaz benim oğlum. Vicdansız değildir çünkü. Allah var, kavgacıdır, deli doludur. Ama durup dururken kimseye saldırmaz. Kimsenin canını haksız yere yakmaz benim oğlum. Gençtir. Hayatında daha önce burada gördüğü arabaları görmemiştir. Belki heves de eder, Allah bilir orası. Ama kimsenin malında gözü kalmaz benim oğlum. Bin tane şahit çıksın aksini söylesin. Ben yine oğlumun arkasındayım. Al şimdi avukat ordunu arkana, elinden geleni ardına koyma. Benim oğluma itimadım tam.
Seher Hanım, oğlunun sözüne karşılık onlarca şahidin sözü. Arabamda parmak izi, darp raporu. Tutuklu yargılanacak oğlum, farkında mısın? Kaç ay kalır içeride ben bilmem. Beş ay mı? Altı ay mı? Hırsızlık, darp, tehdit, mala kasıt. Allah sabrını versin amin de. Temiz çamaşırlarını götürdüğünde oğluna olan itimadını bol bol anlatır, avutursun artık oğlunu. Ha, bir de şu borç meselesi var tabii. Hem darp ettiği çocuğa hem de bana olan. İçeride çilesini doldurduktan sonra anasının itimadını bozdurur bozdurur, bana olan borcunu öder artık.
Anne, Civan'la bu adamın ne alakası var?
Niye gelmiş, niye gidiyor bu adam? Ha?
Benim için mi gelmiş anne? Benim için mi gelmiş? Söylesene.
Kız gidiyor adam. Niye gelmiş, niye gidiyor? Söylesene. Seher!
Oğlum için ne istersen yaparım. Ama kızımı satma.